Bugün sizlerle INJUSTICE iki oynayacağız.
Kimle oynayacaksın?
Sefa ile yine.
Her zaman aynı dediğim şeyi.
Evet.
Evet, benle oynayacak. Parası kim olduğumu görsünler. Kim olduğumu. Çek bakalım. Kim, kimim diye bir görsünler.
Sen Sefa'sın.
Düzgün çek.
<laughs> Sen Sefa'sın.
Evet. Bugün ne oynayacaktık? INJUSTICE oynayacaktık. İnşallah o günkü gibi video kapanmaz.
Evet.
<laughs> Mortal Kombat oynarken video kapanma, kapanmış.
Amin.
O yüzden çok uzatmak istemiyoruz. Geçen...
Yok, ben indirilenlerdeki her boku sildim.
Evet, iyi o zaman. Geçen sefer de Mortal Kombat oynamıştık.
Evet.
Bugün bir daha geldim Poyrazgil'e. Yani çağır, çağırmadım aslında. Bir şeyler oldu işte, çok karışık, her neyse.
Hı.
Bu oyunu oynayacağız. Oynadıktan sonra arkadaşımız çağıracağız. İnşallah gelir. Kim olduğunu biliyor zaten.
Ha, İnşallah. Eğer olmazsa telefon şakası yapacağız.
Evet.
Onu da çekeriz herhalde.
Aynen, inşallah Ge- gelir istiyoruz. Yani gelmesini istiyoruz. Şimdi oynayacağız arkadaşlar. Biz kamerayı ayarlayalım. Çok da uzatmak istemiyoruz. Ahali videomuza geçelim. Daha yeni Mortal Kombat oynamıştık. Kaç tur? Kaç tur oynadık?
Kaç tur? iki üç tur.
Evet. iki üç tur Mortal Kombat oynadık. Şimdi bunu oynamak istedik ve videosunu çekmek istedik.
Evet.
O halde hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kamerayı ayarladık. INJUSTICE iki oynayacaktık. Ee, zaten oynayacağız. Ben INJUSTICE ikiyi kaç kere oynadım? Çok az oynadım herhalde.
Evet. İkimiz de aynı oynuyoruz. Çok az oynadık.
Aynen, yeni almış Poyraz bunu.
Şimdi seninki orada.
Bir e, Poyraz şeyi anlatsana.
Ee, arkadaşlar.
yüz seksen lira mı ne vermişsin, onu da söylesene be.
Yok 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 ya.
Söyleme bence, rezil olursun.
Hayır yok. <laughs> Herkes olurum.
<laughs> Evet, ablaları vardı.
Şu, ben şuradakiyim arkadaşlar. Her zaman.
Hayır, o benim.
Şu maviyim.
Evet, mavi sesen. Ben Harley Quinn olsam çok kötü oynuyor Harley Quinn. Aslında güzel de.
Ben Flash olacağım ya.
Flash mı oldu?
Tamam. The Flash olacağım.
Ben e, Wonder Woman olabilirim.
Wonder Woman. <laughs> Woman değil.
Şöyle, <laughs> şöyle geçeyim de sesimiz duysun.
Evet.
Wonder Woman olabilirim. Bu neydi? Black Canary olabilirim. <laughs> Okuyamıyorum. Dur. Bu ben, bu hiç oldu mu ben?
Oldun.
Supergirl.
Sü, sü, süper kız.
Harley Quinn mi o sanki?
Olabilir. Bilmiyorum, ben Flash'ım.
Şu bizim beden hocamıza benziyor. Tipi gerçekten beden hocamıza benziyor.
Ha. Süpermen o. O Süpermen.
Evet. Ama şuradaki tipi beden hocamıza benziyor. Bak şuradaki tipi beden hocamıza benziyor. Ama e, açıldım öyle benziyor.
Süpermen'e laf etme.
Superman'dan laf etmiyoruz zaten. Beden hocamıza benziyor dedim sadece. Evet. X'e mi basacağım?
Seçmek için.
Hı hı.
Evet, X. İyi kanki. <laughs> Dondu seninki.
Ne?
O, o hangi haritaydı? Bura mıydı? Bura, yok, şuraydı, şura.
Umarım net ya. Ya ben öbürkü videoda da yenememişim. Ama öbürkü videoda Poyraz e, iyi bir karakter seçmişti. O yüzden yendi. Normalde ben çok iyi oynarım Mortal Kombat.
Kesin kesin.
İyi oynuyorum.
Az önce ben seni kaç kere yendim, sen beni kaç kere yendin? Ben seni otuz sekiz kere yendim. Mortal Kombat sen beni altı ve saydım.
Saydım mı?
<laughs> Ben deliyim çünkü.
Belki de saymadım.
Hadi bakayım.
Ya ben çok kötü oynuyorum ki ya. Ben Harley Quinn'im.
Bence güzel.
Dur kim olduğunu söylesene, zaten duymuşlardır ama. Yine bir daha söyleyelim. Ben Harley Quinn'im.
Ben Flash'ım arkadaşlar.
Ben Harley Quinn'im. O çok kötü.
Her zaman gibi döveceğim mi bilmiyorum ama dövebilirim.
Hep aynı hareket yapıyorum sonra cidden.
Başka hareket bilmiyorum çünkü. Oha oha güzel oynuyorsun.
Teşekkür, sen de güzel oynuyorsun.
Bence yenebilirsin. <laughs>
Bence sen yenersin. Kupa kazanıldı mı dedi. Ben demeyin öyle.
Bana diyor. Yendin.
Aa, yendim.
Oha.
Yeah. Yendim.
Özel hareketini tatacaksın.
Özel hareket nasıl kullanılıyordu? Unuttum. Şuradan mı kullanılıyordu? Şuradan mı kullanılıyordu?
Kesin oradandır.
Şuradan. Şuradan kullanılıyor, evet.
Kesin.
Mortal Kombat'la aynı değil mi?
Evet.
Tamam. Da gelmemiş belki daha herhalde.
Yendin.
Yine mi yendim?
Hayır bence ye, ye, yeneceksin diyorum yani. Oğlum onlardan nasıl kurtulacağım? Şu lanet şeyleri çağırma artık.
Ya. Bu arada bunu artık YouTube atmayabilir. Yenilirse. Ama atsın yani. Çünkü öbürküsünde Mortal Kombat'ta da ben yenilmiştim.
Yani.
Ama atıldı yani.
Hayır.
Hep bunu yapacağım dermişim, yapmayacağım. Hep aynı şey yapmayacağım. Bu Mortal Kombat'tan biraz daha zor nedense.
Benim için daha zor.
Forza niye oynuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet yendim.
Yendim. <laughs> Şunun havalılığına bakar mısın? Çok havalı değil mi ya?
Çok kesin çok havalı.
Ben bunu makyajını yapmıştım.
<laughs> Ama onu çekelim mi?
Ben yendim. Onun makyajını. Aa, güzel.
X.
Ben kendim çekmiştim.
Ben yine Flash'tan vazgeçmeyeceğim.
Gördüğünüz gibi. Kim yendi? Gö gösterelim kimin yendiğini.
Sen? Oğlum ben Mortal Kombat videosunda böyle havalanıyor muyum?
Ya yani yılda bir kere yani artık tabii havalanır yani.
Ha? <laughs> Ha.
Şaka yapıyorum, yılda bir kere falan değil.
Hadi ikimiz de bok gibi oynuyoruz nasıl olsa.
Ama ben bunu iyi oynadım.
İyi oynayın, kabul edin.
Evet. Sen de öbürküsünde.
Mortal, Kombat, Mortal Kombat'ta bulduğun komboları bunda deneyince iyi oynuyormuşsun demek.
Yani sen de öbürküsünde iyi oynamıştın. Bunda da ben iyi oynadım.
Batman.
Batman mı? Ben bunların hepsi olmadım. Mortal Kombat hepsi olmuştum karakterlerin ama bunun hepsi olmadım.
E, ben hepsi oldum yine her zaman gibi.
Evet, çünkü oyuncusu.
Ben, ben takıntılıyım. Ne, niyeyse bir oyunda tüm karakterler olmayınca deliriyorum.
Bu yok değil mi? Bunu alamıyorum. <laughs> Bu iyi mi?
Bilmiyorum.
Ben tam bilmiyorum çünkü bunları.
Yok ben şey bu olacağım.
Ben Super Girl mi olsam?
Super Girl.
Evet, Girl işte. Okuyamadım ben. E, isimlerini okumuyorum ki, direkt isimlerini söylüyordum. İsmi yazıyor mu?
<laughs>
Super Girl.
Girl.
Bu olayım mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Bunlar keşke gelseymiş değil mi? Çok güzel.
Sub-Zero'yu açacağım ben ya.
O Sub-Zero mu?
Evet.
Tamam, çok uzattık ya. Bunu oynayalım.
Hadi o, o ne olacaksa.
Bu olayım mı?
Bilmiyorum.
Ya iyi mi kötü mü ona göre. Ben bilmiyorum iyi mi kötü mü olduklarını.
Ben şu an çok iyi bir karakter seçtim. Bence yani. Çünkü ben bunu çok iyi oynarım yani. Mavi Arı'yı çok iyi oynarım.
Bunu seninle oyuncağı var. Küçük bir oyuncağı.
Evet, harbi. Bunun da Batman'in de var, Superman'in de var. Bu var, oğlu var işte. <laughs>
Aynen. Koleksiyon var herhalde yani. Bayağı bir oyuncak.
Evet. Keşke Flash çıksa.
Porsche oyuncağı bıraktın mı bu arada?
Ha?
Oyuncağı bıraktın mı sen?
Oradayla duruyor.
Hedefin var mı? Oyuncak hedefi.
Yok. <laughs> Var, var bir tane aslında.
Benim de. Ne?
Almak istediğim oyuncak şey.
Benim hiç yok biliyor musun? <laughs> Eskiden e, ben koleksiyon bitti.
Benim şey, e, Scorpion'da Sub-Zero var.
Hmm.
E, tüm ama e, <laughs> Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum ama.
Alırsın ya. Bir de senin e, oyuncak koleksiyonuna video mu çeksek ya? Bu video çok beğeni gelirse ben çek.
Dur bir bir şey yapmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir karar aldım. Aldım ve şu an
Evet.
bilmiyorum, bir zaman sonra tüm Mortal Kombat karakterlerin oyunda, oyuncağını alıp tanıtacağım size. <laughs>
O da ne zaman kim bilir değil mi?
Evet, bir yıl sonra da olabilir, on beş yıl sonra da olabilir. Ya abi.
Ben bu karakteri ilk defa oynuyorum. O yüzden kötü oynarım büyük ihtimalle.
Ha, Wonder Woman'ın güzel karakter.
Uf. Bayağı iyi. Ben kız olanım, Poyraz erkek olan. Bu arada.
Oğlum bu Blue Beetle'la ben niye bu sefer güzel oynayamıyorum ya? Konsolda mı bir sıkıntı var?
Poyraz sen bunu e, ne kadar oynadın? Ben bunu iki, iki kez oynuyorum arkadaşlar. İkinci kez oynayışım.
Ha, on beş. <laughs> Şaka yapıyorum ya. A az oynamışımdır. Kaç kere oynadığımın bir önemi yok ama az oynadım.
Of iyi.
Ye.
Bakın ben nasıl bir yapıyorum arkadaşlar.
Yeah, yeah.
Ne kadar iyi oynuyorum ya. De, diyormuşum sonra Poyraz bir vuruyormuş.
He, ama yendin.
Yendi.
Konsolda mı bir sorun var?
Konsol sorun yok.
Bilmiyorum bundan.
Karakterinde sorun, sorun da yok. Normal bir karakter.
Ha, benim karakterim aşırı iyi. Normalde ben bunda çok iyi oynarım. Konsol değiştireceğiz bu turdan sonra.
Benim konsolda bir sorun var.
Bence konsolda sorun yok Poyraz.
Bence konsolda var.
Neden konsolda sorun olmasın biliyor musun?
Ben çünkü bunda her, o, oynadığım herkesi yenerim. Çok çok seviyorum ben.
Arkadaşlar bahane uyduruyor ya. <laughs> Konsolda biraz sorun.
Hey görürsün görürsün.
Konsolda biraz sorun yok.
Konsol değil, konsol değiştireyim on kere yenileceğim sen görürsün.
Poyraz konsolda ne alakası olsun ki bu hep en yeni aldığın konsol.
Evet öyle oluyor bazen.
Bu en yeni aldığın konsol hem nasıl kötü sorun olabilir? Ben de yenemeyince diyeceğim ki artık konsolda sorun var.
<laughs>
Bakın ya ne kadar iyi dövüyorum.
Göreceksin sen. Seni göreceğiz biz.
Poyraz dövülmek nasıl bir duygu?
Dövülmek mi?
Aha. <laughs> Poyraz'ı çok sinir ediyorum arkadaşlar.
Bok gibi bir duygu. Görürsün konsol, konsol değiştireyim görürsün sen.
Poyraz konsol alakası yok.
Yine yendin. Hadi ver şunu.
Yendim.
Ver. Şimdi göreceğiz seni. Ya git ya.
Bakın o kadar sinir oldu ki bana.
Sinirleniyorum lan.
Çok sinir oldu. Ben şu an dövebilir arkadaşlar beni yani.
Ben sinirliyim bak. E bak konsol değiştirdik şimdi. Eğer konsolda sorun yoksa döveceğim.
Hayır şöyle bir şey olabilir.
Hayır konsolda sorun varsa döverim.
Nasıl?
Konsol... Hadi X'e bas.
Hayır bir şey değil mi? Şöyle bir şey olabilir.
X'e bas X'e.
Şöyle bir şey olabilir. Şunu diyebilir miyim?
Çok çok.
Hayır diyelim ki şu an sen şans eseri ben belki bunda kötü oynadım. E, konsol alakası yok, kötü oynadım. Sen yendin. Sen yendin de bunu konsolla mı e, şey yapacaksın?
X'e bas X'e.
Konsol alakalı mı olmasın?
Konsolda bazen sıkıntı oluyor. Hadi X'e bas.
Poyraz şu an ben yenersem ya yenmezsem ben kon konsolla bahane uyduramazsın.
Aşağı X. Evet. E, ya yenilirsem?
Şu an videoda öyle diyor. Yenilirsem konsol bahane bulmayacağım. Kendim kötü oynuyorum. Konsolu. <laughs> Konsolu bahane bulmayacağım.
Kon kon ben adım gibi eminim. Bunda çok iyi oynuyordum ben ya. Bir
İyi tamam bir daha bu karakter. Ben de bir daha aynı karakter olayım. Bakalım ne olacak. Hadi.
bilmiyorum, başka bir şey oldu bence.
Hayır bence konsol alakası yok. Hadi olma sen.
Bence konsolda var.
Bir daha sen bu karakter ol.
Ya oldum.
Tamam. Ben de aynı hangi karakter olmuştum?
Ben Blue Beetle'dan vazgeçmeyeceğim hiçbir zaman.
Bu mu olmuştum ben de aynı?
Evet, Wonder Woman olmuştum. Hadi X.
Tamam.
Daha seçmeyi öğren gitti.
Bakın o kadar sinirli ki bana.
Ha.
Gıcık oldu bana yaparız. Yeniyorum ne yapacağım ya?
Görürsün şimdi. Ya konsolda sorun varsa ya konsolda konsol yavaşlar.
Dur ben seçeceğim.
Ne yapacaksın o zaman?
Bir şey yapmayacağım.
<laughs> on kere öleceğim. Ben bu konsolu da vermem sana.
Sen de aynı hangi şeyi seçmiştin? Orası güzeldi.
Seçtim şura. Şu az önceki seçtiğimi seçtim.
Her şey aynı olmasını istiyorum arkadaşlar.
Evet. Bad Game. Bu harita çok güzel.
Konsolda sorun varsa bile yine de umursamayacağım. Yani yenilirsem de umursamayacağım arkadaşlar. Bu konsol gel. Bakın arkadaşlar yani bilemiyorum şu an. Yine ben dövüyorum gördüğünüz gibi. Konsolda hiçbir sorun yok.
Kesin kesin.
Poyraz o kadar arkadaşlar şu Poyraz Konsept ayakta çıldırıyor çocuk.
Leveli.
Yeneceğim diye.
Al.
Ben saf sakin duruyorum.
Konsolda sorun var. Adım gibi eminim yoksa. Gel hadi. Hadi gel. Konsolda sorun var dedim sana değil mi?
Belli olmaz.
Yenersen konsolda.
Ya tamam da ben aynısı olmamışım ki, baksana bu Wonder Woman değil.
He. Vay yok. Yok adam.
Ama baksana da aynı pembe tayıtlı mıydı?
Vay. Hayır bir tane şey kostümü.
Gerçekten bu konsol çok yavaş ya. Dur bir bak.
Konsolda sorun var.
Bakın, bakın, bakın nasıl dövüyorum.
Kesin kesin. Bir senin canına bak, bir de benimkine bak. Sefa dövülmek nasıl bir his? Senin sordum soru.
Vallahi para nasıl bir his biliyor musun?
Ha.
Yani normal, güzel bir his bence.
Gel. Al.
Al yendi.
Konsolda sorun var. Dedim değil mi?
Demek sen Mortal Kombat oynarken o konsol alıyordun da öyle yeniyordun beni.
Ha kesin. Gel bakayım, sokayım mı seni?
Abi. Ne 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 dedin sen daha yeni?
Sokayım seni dedim. Hayır, bu benim karakterin ismi Mavi Arı ya, o yüzden.
Olsun, ben de kendimi yenmiş sayıyorum yani.
Ha!
Yendim yendim. Yendim mi yendim Poyraz, yenmedim mi? Yendim.
Aa, hayır az önce yendin, tamam onu say da bunu sayamazsın çünkü yeneceğim yani.
E bunu da saymayalım o zaman. Çünkü sen iyi, ben kötü konsol oynuyorum, sen iyi konsol oynuyorsun.
Hayır. Hayır, az önce sen saydıysan ben de sayarım abi.
İyi tamam say.
Adamsan gel.
Sayacak mısın kendi yenersen?
Evet.
Tamam say.
Sen de say.
Of bakın elbisemi kullandım.
Kesin kullanmış.
Ya ne oldu lan?
Kalk.
Gel sen bu konsolu saymıyorum.
Ben Dodge bastım kardeş.
Bu konsol şöyle bir sorun var. Biraz daha bakın.
Sen ki sen kime özel hareket kullanıyorsun? Ben Dodge Master'ım.
Öldü Poyraz.
Ölmedim.
Ne oldu? Niye yere attın?
Ha?
Niye yere attın o zaman?
Ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Bir, e, ikinci rounda geçtik.
Hı.
Tamamen. Ama ben seni önceden geçirmiştim bile yani. Kendi canına bak istersen.
Şu kız olan benim bu arada yani ya. Ee, o erkek olan Poyraz değil. Değil mi? Sen mi yendin? <gasps> Bana çomak gösteriyor.
Vay!
Poyraz sen niye böylesin?
<laughs> Konsolda sorun var dedim.
İyi tamam, daha önce ben yendim, şimdi sen yendin.
Konsolda sorun var.
İyi tamam, bunda konsol sorun varsa belki şu an ben yenecektim.
X, X, X.
Konsol sorun diye ben yenemedim.
Konsol yavaş, vermiyorum sana bunu.
Ben de oynamıyorum.
Aa.
Haksızlık, o zaman hep sen yenersin.
Hayır, bir tur, bir tur daha, tamam mı? Bir tur daha, bir tur daha oynayayım ben bundan.
Tamam dur, bir şey göstereceğim. Konsol, ben de konsolum.
Ee, sonra taş kağıt makas oynayalım.
Ya hayır ya, senin taş kağıt makasla hilen var.
Eee bok var.
Bakın konsol farklarını göstereyim mi? Şimdi böyle bir konsol, bakın.
<laughs>
Bu konsol e, iyi konsoldu değil mi? Bu konsolda be, benim oynadığım konsol. Bu konsol biraz daha tuşları dışarıda, bunun tuşları biraz daha içeride olduğu için biraz zor oynanılıyor.
Evet.
Çünkü iyi kaldın konsol değil mi bu senin?
Hı?
İyi kaldın konsol.
Hayır. <laughs> E, o ilk aldım daha, ilk aldım daha, daha iyi.
Bu konsola bakar mısınız? Tuşlarına falan.
Bu benim ilk aldım. Oynamayalım artık ya.
Bence ikimiz de yendik ama böyle anlaşalım değil mi?
Tamam, ikimiz de.
Böyle anlaştık. Hadi çak. Şöyle yap. Gördünüz.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar.
Hadi artık kapanış.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye. Görüşürüz.
Evet, ben INJUSTICE ikinin nasıl yazıldığını bilmiyorum. <laughs>